Evet, burası Atatürk'ün hocası Muallim Şemsi Efendi ismiyle ün bulan kişi. Esas ismi Şimon Sevi'dir. Bu Atatürk'ü yetiştirip ve bu milletin üzerine bela olarak göndermiştir. Burası da Bülbül Deresi gizli Yahudiler yani Sabataycıların mezarlığı. Aşağı yukarı sekiz bin metrekare üzerinde bulunuyor bu mezarlık. Sadece bu bölüm dışında kalan geri bölümler, yani yüzde on beşi Osmanlıca yazılar yazıyor. Geri kalan kısmında ise Latince ve İslami mezarlara benzeyen hiçbir tarafı hemen hemen yok bunların.